Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem Çelik. Bu videomda sizlere ininal kart ile internetten nasıl bir şey satın alınır göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak alacağımız şeyin sitesine geliyoruz. Sepete ekle diyorum. Kargo tutarı 5.90, ara toplam 19.95. Sonraki adım diyelim arkadaşlar. Hangi kargoyu seçelim diye soruyor bize arkadaşlar. Ben MNG'yi seçmek isterim. Sonraki adım ödeme. Evet, ödeme yerine de gelince arkadaşlar ininal kartınız kimin üstüne kayıt olduğunu yazacaksınız. Ben kendi ismimi yazıyorum. Kart numarası olarak da kartınızın üstündeki numarayı yazacaksınız arkadaşlar. Son kullanma tarihi ininal kartın altındaki valid through yazan yer arkadaşlar. İlk önce olan yer ay, sağındaki de yıl olarak, yani son kullanma tarihi, arasında da slash var. Güvenlik kodu da arkadaşlar kartımızın arkasındaki 3 rakamlı kod arkadaşlar. Bunları da işaretledikten sonra ödemeyi tamamla diyoruz arkadaşlar. Bu adımda ise arkadaşlar ininal kartınız hangi telefon numarasını kayıtlıysa o telefona arkadaşlar bir tane mesaj gelecek. O mesajda buraya yazmanız gereken kodu verecek arkadaşlar. Bekliyorum gelmesini. Yazmam gereken kod telefonuma mesaj olarak geldi arkadaşlar. Gönder diyorum. Ve siparişimiz başarıyla tamamlandı arkadaşlar. Bu kadardı. Eğer bir sıkıntınız ve benzeri sorunuz olursa yorumlar bölümünden yazabilirsiniz. Her sitede de böyledir. Gelecektir yani o ininal kartın sitesi. Eğer bu video işinize yaradıysa kanalıma abone olup başka böyle sıkıntısı olan arkadaşlarınıza bu videoyu link olarak atabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.